Merhaba arkadaşlar. Haktan'la Öykü şimdi doğum günü bitti. Balon patlatma yarışı yapacaklar. Ama dikkatli olun masanın çok kenarındasınız tamam mı çocuklar? Başlayın bakalım. Huh!
Vermelerimi.
Korktum.
Tamam bekleyin. Mermilerinizi vermeyin önce.
İkisi birden mi attı?
Hı hı.
Korktum ya anne.
Ben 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 ben.
Tamam. Öykü sırayla sırayla
Şimdi dayı topluyor mermileri.
sırayla. Tamam. Hey hey ne yapıyorsun?
Hayır hayır halacığım oraya yukarıya.
Hayır.
Hadi bakalım.
Balonlara önce önce biriniz sonra biriniz. Birer birer.
Haktan. Hadi.
Haktan atsın önce.
Aa vuramadınız pes.
Olmadı.
Annem duvarı vurdun oğlum.
Haktan.
Olmadı.
Ta şeyin arkasına atmayı başardı.
Eyvah Öykü de vuramadı bu sefer.
Hoca 100 tane balondan
Tamam.
Arkadaşlar biz şu anda balonları patlatacağız.
Annem dursana.
Ee, öncelikle ben e, Haktan yapıyor sonra da ben. Bir daha Haktan sonra da ben.
Tamam. Tamam anacığım hadi bakalım patlatın.
Tamam.
Haktan.
<laughs> Annem ya Haktan yine vuramadın anneciğim.
Benimki orada baba.
Dayı da iğneleri topluyor. Anneciğim balonun en çok olduğu yere at oğlum tamam mı? En çok olduğu yere at.
Haydi dans edin. Bu, bu.
Hadi bakalım parti parti partizane.
Gerçekten fırlatmıyorum ya.
Haktan buraya.
Öykü Haktan'la yer değişsenize halacığım sen büyüksün ya Haktan gözükmüyor.
Haktan.
Haktancığım 150 balondan nasıl vuramıyorsun?
Heh, Haktan bu tarafa gel.
Haktan geçsin.
Heh.
Tamam. Heh.
Dur Öykücüğüm.
Dur Öykü sırayla halacığım bekleyin.
Ha.
Evet arkadaşlar şimdi geliyor bakalım vurabilecek mi Haktan?
Tamam şimdi.
Aa ikisi de vuramadı. <laughs>
Yok Öykü de atmadı ki.
Atmadı mı Öykü? Öykünün çıkmadı.
Şey.
Aa, aferin sana. Patladı mı halacığım? Aferin aşkım.
Patlattı.
Murat abi aman aman Murat abi.
Haktan. Haktan şeyini açmadın çünkü.
Dur.
Evet arkadaşlar Haktan acemi çünkü bugün dayısı hediye aldı
Haktan.
Haha!
bunu. Daha
Arkadaşlar
Balonlara.
kullanmayı bilmiyor.
ellerinizi yukarı kaldırın bugün savaş.
Ben getiremedi ya.
Ateş.
Huh! Öykü de denk getiremedi şimdi. Yalnız olan dayı oldu. Ne oldu bu ya? Daha çok mermi yapsak.
Ben yapabiliyorum Haktan yapamıyor.
Vallahi.
Haktan şimdi acemi. Halacığım.
Basma Haktan.
Haktan göreyim seni. Çok olan yere at anneciğim. Çok balon olan yere at.
Buraya at buraya bak. Bu tarafa at. Dur önce Haktan.
Geliyor. Olmadı. Huu, Öykü başardı yine. Aferin Öykü sana.
Eller yukarı.
Huu, elini yukarı.
Oo.
İçinde bir şey yok.
Tamam.
Ee, şey nerede kaldı? Mermi düşmedi ha.
Evet.
Elleri Elinizi kaldır. Allah.
Hey hey.
Korkuyorum anacığım lütfen. Hadi bakalım. En çok kim balon patlatacak?
Haktan oraya geç oraya.
Hadi Haktan.
Hadi.
Öyküyü sen at önce.
Hadi.
Haktan. Haktan.
Haktan çatıyı vurdun.
Anneciğim ya balon haricinde her yeri vuruyorsun. Eyvah.
Ver Allah.
Acemi silahşörler.
Birlikte nişan alalım mı? He? Birlikte nişan alalım mı?
Biz acaba gerçek iğne mi taksaydık bunlara?
Bekle. Bekle. Öykücüm bekle.
Çekiyor musunuz?
Haktancım.
Evet şimdi dayı size öğretecek nasıl ateş ediliyor.
Hadi. Bak ben sana dediğim gibi atacaksın.
Bak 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 bak. Dayı sana gösterecek.
Ama ben öğretecektim ya sana.
Dayı o ille onun şeyi idolü öykü. Dayısı acaba bizim şeyler mi iğneler mi yamuldu?
Yok yok çocuklar
Acemi.
tavana atıyorlar, çapraz atıyorlar.
Ben atabiliyorum.
Öykücüm çapraz atıyorsun işte bak yamuk tutuyorsun. Sen de yamuk tutuyorsun.
Tamam, yamuk tutmayacağım.
Dik tutacaksın.
Tamam, dur şimdi.
Evet. Şimdi arkadaşlar Öykü yeniden deniyor.
Tamam bekle.
Öykü deniyor. De oh!
Ha gördün mü?
Hatta kendi korktu.
Gördün mü? Dik tutunca nasıl oluyor Öykü?
Aferin size.
Hani Haktan'ın mermisi
Eller içinde bir şey yok.
Tamam.
nereye gitti?
Tamam halacığım. Ben korkuyorum diye
Ha.
Babaanne içinde bir şey yok.
öyle diyor Öykü sürekli. Şimdi doğum günü partimiz bitti. Balon patlatma partisi yapıyoruz. Bu silahlarımızı da dayısı aldı Haktan'a. Ah! <laughs> Baksana Haktan hem ateş ediyor hem korkuyor.
Haktan sen işte acele ediyorsun. Acele ediyorsun. Nişan al, nişan al. Tamam mı?
Çok korktu.
Dur. Acele etme. Aşağıya doğru tut bak. Yukarı değil, yukarı değil.
Baba benimki.
Yukarı değil.
Baba.
Tamam biraz. Şöyle bak, böyle tutacaksın Haktan. Dik tut ha.
Haktan benim yaptığım gibi.
Ha öyle.
Değil mi baba?
Ateş.
Anneciğim o Haktan Haktan beceremiyordu.
Oho ben Haktan'ı bekleyemem ki. Haktan önce benimkini tak.
Al.
Haktan yap.
Al.
Hadi son bir kez sıkın o zaman. Sonra biz yarışacağız.
Evet. Öykü çok acele ediyorsun hayatım.
Olmadı ya. Anneciğim ben de yapabilir miyim?
Son. Ee, biz yapıyoruz.
Ama yapamıyorsun ki. Balonların çok olduğu yere at lütfen.
Ben de yapabiliyorum.
Öykü, öykü.
Hadi bir, iki. Olmadı.
Ben merdivensiz açmıyorum.
Ha mermiyi birazcık daha et mermi.
Arkadaşlar biz şimdi burada kapatalım. Çünkü bu arkadaşlar yapamıyorlar. Biz patlatacağız.
Ben yapabiliyorum.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup beğeni yaparsanız çok mutlu oluruz. Sizi seviyoruz. Bay bay yap anneciğim.
Baba verir misin?
Bay bay yap Öykücük. Görüşürüz.
Verir misin?